Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kızlar gelin.
Ee, bugün videomuzda ablam da var, kuzenim.
Bunu dökün.
Ee, bugün yavru kedilere mama vereceğiz, oyun oynayacağız.
Bunu dökün.
Abla boşalt istersen.
Tamam ya.
Bayağı dök, doysunlar. Sen de gelsene. Evet.
Ye bakalım
Yeter mi?
Yeter, yeter.
babacığım.
Çok yerseler kilo alırlar.
Kuyruğuna baksınlar kadar.
Yesene.
<laughs> Bakayım kuyruğuna.
Anahtar kuyruk.
Biri tok galiba.
Anahtar kuyruk. Prens.
Evet.
Zeynep, Hiranur seninki hangisi?
Sen yemek yemeyecek misin? Sen
Hangisi senin?
Prens.
Hangisi kedi senin?
Ee, su. Bu benim kedim.
Bunun adı ne?
Ee, biz.
Tombiş.
Tombiş.
Seninki hangisi? Adı ne?
Karamel.
Karamel. Tarçın nerede? Tarçın.
Tarçın yok.
Aa, ben tarçın biliyordum.
Pati, şu beyaz minnoş, şuradaki
Bilmiyorum.
Prens.
küçük cadı da prens.
En çok hangisi kilolu sizce? Hadi bakalım seçin.
Şu
Ee, su.
Bence bu. Bence bu.
prens.
Hayır hayır prens.
En zayıfları o abla.
Bence baksana kocaman etli.
Aynen ben biliyorum. Bu. Bu. Hayır.
Oo, acıkmışlar.
Bu benim.
Zeynep gel sen de buraya otur.
Evet arkadaşlar.
Herkes kedisinin başına otursun. Bu senin mi?
Evet.
Bu da o benim de.
O zaman bu da benim. O zaman bu da benim.
Tamam. Oo.
Aa, en çok benimkisi yiyor. En çok benimki.
Anam!
Arkadaşlar videoyu bahçede çektiğimiz için rüzgar sesi gelebilir belki.
Kaçtı. Gelin kaçtı. Çekil çekil. Bana gel sen buraya da.
<laughs> Ya öyle tutma.
Nereye gidiyorsun ya?
Öyle tutma.
Gel.
Öyle.
Düzgün tut kediyi Hiranur, öyle kedi tutulmaz.
Ya kaçıyor bir tane.
Evet, kediyi kaybetti Zeynep. Nereye gitti kedicik?
Ben çok üşüdüm, eve gidiyorum.
Gitti mi? Geri gelir o.
Ama
Hadi eve, hasta olacağız hadi. Çok soğuk. Kış ayı bugün. Hadi Zeynep koş.
Ben yavruları seveceğim.
Koşun koşun.
Aa, gitti. Bu tek kaldı. Evet arkadaşlar. Siz de e, eğer sokak kedileri varsa bahçenizde mutlaka onlara mama verin. Onlar e, evcil kediler gibi değil, ev kedileri gibi. Bakar mısınız? Bu masumlar sokakta üşümesin. Bir su verin, bir mama verin. Değil mi? Değil mi? Pati bu arkadaşlar. Mamayı bıraktılar. Sabah vermiştim. Onların yanına gideyim şimdi arkadaşlar. Bir tonton geldi. Bir tonton geldi buraya. Oh. Şunun tadına bakın. Allah'ım. Allah'ım. Yum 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 yum. Hmm.
<laughs> Nereye? Nereye? Bakar mısınız şuna arkadaşlar? Şuna bakın. Biz sokak kedilerini, her cins kedi olması makul değil. Bütün kedileri biz çok seviyoruz. Değil mi? Aa, aa bak kardeşi geldi. Bakın bakın. Evet, yemek yemeyen küçük acıktı. Karamel. Gel. <laughs> Au. Elimle, elime oynuyor. Ayağımın dibine girdi. Arkadaşlar bu arada terliklerim de yakıyor. Ee, bahçede olduğumuz için bahçe terlikleri olarak. Ah, ah ısırıyor. Seni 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 cadı. Au, <laughs> karamel. Au, çok fena, çok çok çok. Ah, en masumları bu arkadaşlar. Masum dediğime bakmayın, en cadıları bu aslında. Hmm. Boncuk ablaları boncuk. Bunları hiç sevmiyor. Kıskanıyor bunları. Hmm. <laughs> Hoppa hoppa hop çıp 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 çıp. Tontiş. Şimdi öbürleriyle oynayalım. Tek bu değil ya oyuncu. <laughs> Kamerayla oynuyor arkadaşlar. Kamerayı. Oh. Evet şimdi. Ah, ayağa tırmanıyor. Ayağımı bırak. Şimdi öbürleriyle de oynayalım. Tek bununla oynamayacağız. Öbürleri hortumları dağıttı arkadaşlar. Öbür cadılar hortumu, bakın bakın, hortumları dağıtıyorlar. Bakın. Ha? Hortumları mı dağıttınız? Bak bak bak. Yaprağı nasıl atlıyor arkadaşlar. Hortumları dağıtmışlar. Çünkü bunlar çok yaramaz. Çok çok çok. Ah, bakar mısınız şunun tadına? Ay. Şuna bakın şuna. Kaçarsın öyle ya. Hem hortumları da... <laughs> Çok şapşik bunlar ya. Bakın kardeş kavgası. Oh, oh, oh. Parmaklarımı ısırma. Kaçarsın öyle tabii ki. Hı? Bu da en küçükleri bu. En zayıfları da bu. Öbürleri paşa paşa, öbürleri tosun paşa mübarek. Evet. Bakar mısınız? Ablamlar gitti arkadaşlar. Beni çağırıyorlar. Bir onlara bakıp geleyim ben. Evet arkadaşlar. Bir şeyler yemem için çağırdılar ama ben video çekeceğim arkadaşlar. Bakın bakın nasıl kavga ediyorlar.
Çitlerin kıyısındalar. Arkadaşlar bakın. Bunlar arkadaşlar böyle sabahtan akşama kadar oyun oynuyorlar. Bakın ay nasıl tatlılar. Bakın. Bunlar kavga ediyor her gün. Sabahtan akşama kadar böyleler. Şunlara bakın. Oo, kavga etmeyin. Aa, elimi ısırdı. Tamam tamam. Sakin. Sakin sakin. <laughs> Artık nasıl kızdırdıysa arkadaşlar. Bunlar bizim canımız kedilerimiz. Bakın bu masumları arkadaşlar. Böyle sevin ya. Sevin bu masumları. Allah'ın sessiz kulları bunlar. Ah! Pek de sessiz sayılmaz. Elimi ısırıyor bu. <laughs> Ah. Bütün terliklerimizi filan hep dağıtmışlar arkadaşlar kapının önündeki. Bütün terlikleri merlikleri hep dağıtmışlar. Bakın bakın bakın. Hoppa! Öbürünü kurtarmaya çalışıyor. Oo. Hoppa! Nereye? Bakın hala burada bir cadı hortumla boğuşuyor. Hala hortumları dağıtıyor. He, ne bakıyorsun bana öyle? Aa, <laughs> bir de benimle kavga ediyor. Hem hortumları dağıt, hem terlikleri, bir de benimle kavga et. Bakın. Yaprak bulur şimdi. Bakın bakın. Küçük kaplan. Küçük kaplancık. Hop hop hop. Küçük kaplan avını bulmuştu ve parçaladı. Oo, öbürünün ikizi geldi. Prens geldi Tombiş'in yanına. Bunlar ikiz arkadaşlar. Bu da kendini yalıyor. Pişt. Pişt. Şşt. Gel. Gel. Hoppa. Hortum dağıldı. Ben çarptım bu sefer. <laughs> Birazcık da ben dağıtayım. Hep onlar mı dağıtacak? Ha? Hep onlar mı dağıtacak? Ha? Bakın. Şunların güzelliğine. Oturdu oraya şimdi. Patilerini yalıyor. Bu da kendini yalıyor. Bu ikisi hala hortumlarla oynuyor. Öyle bakıyorlar birbirine. Ay! Ve kavgaya devam. Ve kavgaya devam. Bunlar temizleniyorlar. Öbürü, öbürü de burada koltukta oturuyor. Bahçe sehpalarında.
Evet, yine kavga. Kavga, kavga, kavga. Hmm, çok fena kavga ediyor bu sefer bunlar. <laughs> Tontişler. Hortumlarla oynuyor yine. Öbürü böyle. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve kanalıma abone... Arkadaşlar. <laughs> Komik bir video oldu arkadaşlar. Ee, videoyu burada bitiriyoruz. Hepinizi çok severiz arkadaşlar. Ee, ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoyu bitirecektim ve tam bunların şu beş kardeş kavgası. Şimdi beş kardeş birbiriyle kavga ediyordu. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.